Yeni bir projeyi daha hayata geçiriyor. İlçemizi ve güzel İzmir'imizi ulusal ve uluslararası platformlarda temsil edecek başarılı spor mutlu yarınlarımızın teminatı, sevgili gençler, sevgili çocuklar, kıymetli hanımefendiler ve efendiler, Bucalı ve İzmirli hemşehrilerimiz, programımıza saygı duruşu ve ardından Evet, öğrencilerimize kocaman bir alkış alabilir miyiz? Çok şık kostümleriyle.
My D and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. Things you do before they say, move for me, move for me, move for me, eh, eh. And when you
Çok değerli Bucalılar, Buca'nın en önemli, en donanımlı spor kompleksi olacak olan Buca Sporium temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bundan 4,5 yıl önce bir yola çıktık. Daha yaşanabilir bir kent, daha konforlu yaşayabileceğimiz bir kent ve en önemlisi insanların mutlu, huzurlu olabileceği bir kent hayaliyle yola çıktık. Buca'nın en donanımlı spor komplekslerinden bir tanesi içerisinde havuzundan tutun daha birçok spor olanaklarının bulunduğu ciddi bir kompleks olacak. Aslında biz bunun açılışını birkaç ay önce, pardon, temel atmasını birkaç önce yapmayı planlıyorduk. Çünkü bayağı ilerledi. Bakın buradan filizleri görüyorsunuz. Seçimden dolayı biraz gecikmiş olduk. Yaklaşık büyük ihtimalle Ekim sonu gibi de buranın açılışını yaparız diye düşünüyorum. Evet, Buca'mızı daha güzel bir noktaya, daha yaşanabilir hale getirmek için biz var gücümüzle çalışıyoruz. Bizim tek derdimiz sizlere daha iyi hizmet sunabilmek, sizleri daha mutlu yapabilmek. Tekrardan ben bu güzel temel atma törenimizde burada güzel bir günde, güzel bir havada ve çok güzel insanların içerisinde bu temel atma törenimize geldiğiniz için hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum. Artık açılış törenimizde burada buluşmak dileğiyle hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Belediye başkanımız çok güzel anlattı. Buca'da her geçen gün yeni bir projenin açılışı için bir araya geliyoruz. Bundan topu topu bir iki hafta önce yine Buca'da çok büyük bir yatırımla yapılan yeni bir yeşil alanın, rekreasyon alanının açılışına gelmiştik hatırlıyorsanız Fırat'ta. Hemen hemen her dönem de yapılandan çok daha fazla yatırımın yapıldığını görüyoruz. Sizlerin huzurunda Buca Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Kocaman bir alkış istiyorum.
Bizim geleceğimiz evlatlarımız ve bu kardeşlerimize, bu evlatlarımıza bu imkanı tanıyan değerli başkanımıza, emeği geçen hocalarımıza, öğretmenlerimize ve velilerine de ayrıca saygılarımı sunuyorum efendim. Şimdi başkanımı dinledik.
Başkanımın projelerinin bir kısmını dinledik. Şunu söyleyeyim, biz çok yakın takip ediyoruz ve hakikaten vatandaşıyla dertlenen, önce insan diyen, hizmet için mücadele eden ve buraya yazdı, yarının Buca'sı için çalışan bir belediye başkanımız var. Aynı zamanda muhtarlarımız burada, onları da burada görmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. İşte muhtarlarımız da kol kola olan yerel yönetimler başarıya doğru gider. İşte bunun göstergelerinden bir tanesi de Buca Belediyemiz, başkanımız ve onun yönetimi. Buradaki bu tesisin önemini yolda gelirken dikkatlice inceledik, baktık tekrar tekrar. Hakikaten örnek bir tesis kuruluyor. Bu tesis önce siz değerli kardeşlerimiz, evlatlarımız demin işte gördük. Ve siz velilerimiz, büyüklerimiz, ailelerimiz hep birlikte bütün Bucalı vatandaşlarımızın beraberce faydalanacağı bir tesis olacak. Onun için bu tesiste, bu tesisin kurulmasında emek veren herkese de ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi bunun burada temelini atacağız ve inşallah kısa bir süre sonra, elimizden gelen en kısa bir süre sonra hep birlikte bunun yine burada açılışını yapacağız. Allah bize bunu inşallah nasip eder. Geliriz yine hep beraber burada açılışını yaparız. Ben tekrar sizlere teşekkür ediyorum. Sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duydum. Tekrar burada ve tüm Buca'da hizmet veren, mücadele eden, başta Sayın Belediye Başkanımız, ekibi, ilçe başkanlarımız, Millet İttifakı ortaklarımız, muhtarlarımız, hocalarımız ve tüm emek verenler, mücadele verenlere de burada sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, sağlık, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Buca Belediyesi Spor Kompleksi'nin temelleri atılıyor. Buca'mıza, İzmir'imize şimdiden hayırlı, uğurlu olsun efendim.
Hadi hayırlısı başkanım. Hayırlısı.